Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Gampler'la beraber sizler için beş Ekim Cumartesi tahminleriyle bir aradayız. Sizler için dört tane tercih öne çıkardık. Kombine tercihlerimizi paylaşacağız birazdan. Ama e, Perşembe günü değinmek istiyorum. Perşembe günü maçlarını tek tek değerlendiren arkadaşlarımız e, dörttü üçü geldi. Yani son maçımız Fenerbahçe maçında bir golümüz eksik kaldı. Gerçekten çok e, mücadele gücü yüksek bir maçtı. Gol her an olabilirdi ama iki buçuk üstü gelmedi. E, dörtlü kuponumuzu kazandırmadı ama genel olarak başarılılık bence. Analizler doğruydu. E, bu maçta şanssızlık diyebiliriz. Emeğine sağlık Gambler ve hoş geldin.
Teşekkür ediyorum. Evet, hoş buldum. Ee, dediğin gibi yani e, dört maçın üçü üç maçımız kazandı. Sadece Fenerbahçe maçında bir golümüz eksikti. Bayağı da e, pozisyon harcadılar. E, ama maalesef golümüz gelmedi. Harici e, canlıdan takip açısından tüm maçlarda da güzel oranlardan kazandırdı arkadaşlar. E, bugün de cumartesi hafta sonu bülteni. E, bülten açısından bayağı yoğun bir bülten var arkadaşlar. Yine içlerinden dört tane maçı çıkardık. E, güzel analizler çıkarttığımızı düşünüyorum. E, şimdiden herkese bol şanslar dilerim.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, maçların e, öncesinde uyarımızı yapalım. E, alt baremlerini canlıdan takip etmeyi unutmayın. Biz Telegram grubumuzda böyle yapıyoruz ve güzel, başarılı bir istatistikle ilerliyoruz. Hala katılmayanlar varsa sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirler. Evet, e, dört maçı yorumlayacağız. İlk maçımız için Almanya'ya gideceğiz. Ama herkesten beğenileri de rica edelim. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız var çok sayıda. Onlar da abone olup bildirimleri açarsa short tercihleri gibi, canlı yayınlar gibi an be an bizi takip edebilirler. Bilginiz olsun. Evet, e, Köln Ulm mücadelesi. Nasıl bir maç bekliyorsun? Gollü bir maç çıkar mı Gambler? Ne düşünüyorsun?
Evet, yani kesinlikle gollü bir maç çıkacağını düşünüyorum. Nitekim de e, Bundesliga ikide takip ettiğimiz iki takımlar arkadaşlar. Köln'ü zaten videolarda e, çoğu kez duymuşsunuzdur. En son maçını da e, keza e, video analiz olarak vermiştik. E, Karlsruhe'yle oynamıştı. O maçta dört dört gibi bir skorla bitti. E, o maçtan da e, güzel bir şekilde kazanç sağlamıştık arkadaşlar. Yani genelde Köln'ün maçları bayağı güzel geçiyor. Her ne kadar galibiyet anlamında yedi maçta iki galibiyet alsalar da e, maçları golle geçiyor. Gol atıp gol yemeyi seven takım. E, Ulm da keza öyle arkadaşlar. E, Ulm'un da maçları biraz kötü geçiyor ama gol yönünden herhangi bir sıkıntı yaşamayan takım. Şu ana kadar da yapmış olduğu maçlara bakarsanız e, gol atıp gol yemeyi seven takım. Genellikle her iki takımın da maçları iki buçuk üst ve K G var şeklinde rahat bir şekilde gelebiliyor. Ama şöyle bir e, Ulum'a baktığım zaman arkadaşlar iddaa oransal açısından e, biraz e, yüksek oran oranlar açmışlar. Yani biraz haksızlık etmişler gibi e, görüyorum. E, nitekim e, Ulum'un Köln'e karşı rahat bir gol bulabileceğini düşünüyorum.
E, iddiada baktığımız zaman arkadaşlar deplasman sıfır buçuk üst seçeneği bayağı güzel, yüksek oranda. O sebepten ötürü e, gözüme çok güzel geldiği için bu maçta kombine tercih olarak deplasman sıfır buçuk üst seçeneğini önereceğim arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar dilerim.
Evet, Ulm'un golüne güveniyoruz arkadaşlar. Deplasman sıfır beş yüz tercihiyle kombinemizi aldık. İkinci maçımız Zenit Orenburg mücadelesi. E, maçın favorisi Zenit tabii ki. E, sen nasıl bir maç bekliyorsun? Öne çıkardığın tercihler nedir Gambler?
Evet, yani dediğin gibi e, maçın e, ağır favorisi Zenit. Şu anda zaten iddaa oransal baş, açısından baktığımız zaman da Zenit'in galibiyetine de bir on üç gibi bir oran vermişler arkadaşlar. Nitekim de haklılar. E, çünkü genel anlamda Orenburg'a baktığımız zaman oynamış olduğu on maçın sadece birinde e, galibiyet aldı arkadaşlar. dört beraberlikleri ve beş mağlubiyetleri var. E, ortalama bir gol e, bulabilen takım arkadaşlar sıkıntı yaratabiliyor ama ortalamada iki gol rahat bir şekilde e, yiyebiliyor. Ama Zenit'e de baktığımız zaman genel anlamda Zenit e, çok iyi bir performans sahip takım arkadaşlar. E, özellikle de e, iç sahada şu ana kadar oynamış olduğu dört maçın üçünü galibiyet, sadece birini e, beraberlik aldı arkadaşlar. Mağlubiyetleri yok. E, o iç sahada oynamış olduğu dört maçta arkadaşlar sadece bir gol yedi. Yani iç sahada gol yemeyen bir Zenit var. E, burada tabii ki de ben Zenit takımı tarafından e, bir galibiyet bekliyorum. E, tabii ki de bu galibiyeti e, farklı arayacaktır e, gibi görüşlerim var. Çünkü Orenburg takımı bayağı bir kötü gidiş, gidişatı var. E, ben handikap bir seçeneğine yöneleceğim arkadaşlar Zenit takımı tarafından. Yani Zenit maçı iki farkla kazanır diyorum.
Evet, handikaplı kazanır tercihini kombinemize aldık. Yani en az iki farkla kazanması lazım arkadaşlar kazanmak için. Evet, e, üçüncü maçımız Start Bryne maçı. E, bu maçta hangi tercihleri öne çıkardın Gambler?
Evet, genelde e, Norveç birinci ligden fazla bir bahis vermeyiz. Ama arkadaşlar e, bu maç benim gözüme çok güzel geldi. E, nitekim e, şöyle genel anlamda e, Start takımına baktığımız zaman son zamanlarda performansı bayağı yükseldi. E, ilk zamanlarda bayağı kötüye gitmişti arkadaşlar. E, nitekim e, baktığımız zaman son beş maçında dört galibiyet bir beraberlikleri var. E, genel anlamda da arkadaşlar maçlarında minimum iki üç gol istatistiğine sahip bir takım. Bir çıkışa geçtiler, altlardaydılar. Yani bu maçta açıkçası iki takım adına zor bir maç olacağını düşünüyorum. E, Bryne da e, zaten lige güzel başlayan takımlar arasında ortalama iki üç gol istatistiğine sahip takım. Yani iki takım da arkadaşlar ofansif gücü e, bayağı yüksek takımlar ve defans hattında sıkıntı yaşayan takımlar. E, ben iki takım da açıkçası birbirine gol bulabileceğini düşünüyorum. E, diş geçirmek açısından biraz sıkıntılı olabilir. Yani takım e, galibiyet açısından biraz sıkıntılı maç olabilir. Yani böyle bir bir, iki iki gibi bir skorla bitebilir. E, buna istinaden arkadaşlar zaten kombine tercihimiz ortaya çıkmıştır. Ben K G var seçeneğini bu maçta kombine tercih olarak önereceğim. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet, her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. K G var tercihini öne çıkardığımız bir maç oldu. Ekstra olarak hatırlatalım arkadaşlar, biz bunları kombine tercih olarak veriyoruz ve size kazandıracak tercihlerin canlıdan alt baremleri takip etmeniz olduğunu söylüyoruz. Mesela bu maçın bir buçuk üstünü, sıfır beş üstünü takip etmenizde fayda var. Evet, son maçımız için Slovan Bratislava Trenčín mücadelesine gideceğiz. Nasıl bir maç bizi bekliyor Gambler?
Evet, Bratislava'yı zaten liginde takip ettiğimiz takımlardan biri. Şu ana kadar lige çok güzel başladılar arkadaşlar. Oynamış olduğu sekiz maçta yedi galibiyet, sadece bir mağlubiyet aldılar. E, toplam sekiz maçta on yedi gol bulup on bir gol yiyen bir Bratislava var arkadaşlar. Yani ortalama iki gol atıp e, bir buçuk gol üstü yiyebiliyor. E, Trenčín'e de baktığımız zaman ligi kötü başlayan takımlar arasında arkadaşlar şu ana kadar oynamış olduğu dokuz maçta sadece bir galibiyet aldılar. Zaten deplasmanda da şu ana kadar galibiyetleri yok. E, tabii ki de burada Bratislava e, yine galip gelmek isteyecektir. E, galip gelmek için de arkadaşlar en az iki gol bulması lazım. E, çünkü Trenčín takımı her ne kadar kötü gitse de minimum bir gol e, atabilen takım. E, o sebepten ötürü arkadaşlar benim de kombine tercihim. Yani bir Bratislava takımı yönünde bir buçuk üst maç sonu bir seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet, maçı Bratislava'nın kazanacağını ve maç geneli bir buçuk üst tercihini birlikte değerlendirdiğimiz bir, e, tercih oldu arkadaşlar. Kombinemizi aldık böylelikle. dört maçı yorumladın Gambler. Emeğine sağlık, ağzına sağlık. E, hepimize de bol şanslar arkadaşlar. Evet, e, bizi izleyen ve dinleyen, memnun olan, e, takipçilerimizden beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Varsa eleştirileriniz onları da yazabilirsiniz. Eleştiriye de açığız. E, yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Cumartesi günü, e, Canlı Canlı Cash YouTube kanalında da canlı yayınımız olacak on yedi sıfır sıfırda. Herkesi yayınımıza da bekliyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.